Gergin uykulardan, kör gecelerden Bir sabah gelecek kardan aydınlık Gergin uykulardan, kör gecelerden Bir sabah gelecek kardan aydınlık Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir bir sabah gelecek kardan aydınlık Sonra düğüm düğüm bilmecelerden Bir sabah gelecek kardan aydınlık Vurulup ömrünün ilk baharında Kanından çiçekler açar yanında Vurulup ömrünün ilk baharında Kanından çiçekler açar yanında Cümle şehit